Merhaba arkadaşlar, bu soruda çevre analiz tekniği kullanılarak I0 akımı sorulmuş. I0 akımı 1 kilo ohmluk dirençten geçen akımdır. Şimdi burada kaç tane çevre var? 4 tane gördüğümüz üzere çevre var. Şuradan başlayarak I1, çevre 1 I1 olsun. Çevre 2 olarak I2 olsun. Çevre 3 olarak I3 olsun ve çevre 4 olarak I4 akımı olsun. 4 tane çevre, normalde analiz adımlarımızı hatırlarsak 4 çevrede kaç tane denklem oluşması gerekir? 4 bilinmeyenli denklem oluşması gerekir ama bazı çevrelerde akım kaynakları var. Dolayısıyla bu akım kaynakları bizim çevre adetimizi ne yapacaktı? Azaltacak. Örneğin I2, yani çevre 2'deki I2 akımı 2 miliampere eşit midir? I2 akımı saat yönünde olduğuna göre buradaki akım kaynağı da aynı yöndedir. Öyleyse I2 akımı zaten bu çevredeki akım olan I2 akımı bilinen bir akımdır. Yani 2 miliamperdir. Öyleyse bu çevrede herhangi bir Kirchhoff gerilim yasası denklemi yazmamıza gerek yok. Zaten istesek de yazamayız. Çünkü akım kaynağı var. Akım kaynağı olan çevrede Kirchhoff'un gerilim yasası yazılamıyordu. Ancak akım kaynağının gerilimini bilmemiz gerekir. O da bilinmediğine göre yazılamaz. Şimdi yazılamayacak olan bir diğer çevreler ise bu akım kaynağının bulunduğu iki tane çevre. Çevre 3 ve 4. Peki burada ne oluyordu? İşte iki çevrenin ortak bölgesinde olan bir akım kaynağı varsa süper çevre durumu oluyordu. Bu da denklem sayısını gene indiriyordu. Süper çevre var. Bunu da dikkate alacağız. Burada hem bir çevredeki akım kaynağı değeri belli, bir de süper çevre var. Öyleyse 4 tane çevreden aslında iki çevre gibi düşünebiliriz. Dolayısıyla iki çevre denklemi, yani iki bilinmeyen denkleme indirgeyebiliriz. Şimdi bir nolu çevredeki denklemimizi yazmadan önce gerilim yönlerini saat yönünde her zaman olduğu gibi artı eksi olarak işaretliyoruz. Artı eksi, artı eksi. Çünkü tüm akımlarımı saat yönünde tercih ettim. Dolayısıyla her çevrede saat yönünde gerilim yönlerini artı eksi olarak yazıyorum. Çevre 3'e geçtik. Artı eksi saat yönünde ilerliyorum. Artı eksi. Saat yönünde artı eksi, saat yönünde artı eksi şeklinde yazdık. Bir nolu çevrede 12 volttan başlayalım. 12 volt eksi 12 volt. 1 kilom çarpı I1 artı 1 kilom çarpı I1. Devam edelim. Artı 1 kilom çarpı bulunduğumuz çevre eksi diğer çevre diyorduk. Devam ediyoruz. Başka 1 kilom daha var. Artı 1 kilom bulunduğumuz çevre I1 eksi I3.
Eşittir 0. Şimdi çevre 2'yi yazmamıza gerek yoktu. Zaten çevre 2'den bildiğimiz bilgi I2'nin 2 mA olduğu. Çevre 3. Çevre 3'te de Kirchhoff gerilim yasasını yazamayız. Çünkü 4 miliamperlik akım kaynağı var. Akım kaynağı olduğu için yazamıyorduk. Dolayısıyla burada süper çevre vardı. İki tane çevrenin ortak elemanlarından bir tanesi akım kaynağı olduğuna göre akım kaynağının olmadığını varsayarak çevre oluşturuyorduk. Akım kaynağının olmadığını varsaydığımızda bu iki çevrenin birleşimiyle süper bir çevre denklemi yazıyoruz. Dolayısıyla süper çevre denklemini yazacak olursak şuradaki 1 kilo ohm'dan başlayalım. Artı 1 kilo ohm çarpı I3 devam edelim. Buradakine devam ederiz. Saat yönünde ilerliyorum. 1 kilo ohm çarpı I3 eksi I1 devam ediyoruz. Şuradaki 1 kiloma geldik. 1 kilo çarpı gene bulunduğumuz çevre I4 eksi diğer çevre I2. Yalnız I2'nin değerini biliyoruz. İstersek direkt yazabiliriz. I2'nin değeri 2 mA. İsterseniz burada direkt yazmış olalım. Evet, devam edecek olursak artı 1 kilo ohm çarpı I4. 1 kilo ohm çarpı I4'tür. Eşittir 0. Bu denklemi de yazdık. Şimdi başka çevre denklemi yani Kirchhoff'un gerilim yasasını uygulayacağımız bir çevre kalmadı. I2'yi de burada yerine yazmıştık. Şurada yerine yazmadık. Onu da yazmış olalım. Burada da 2 mA olacaktır I2. Peki başka hangi bilgiler var? Elimizde 2 tane denklem var. Fakat bilinmeyen sayısı 3 tane. Öyleyse bir yardımcı ifadeye daha ihtiyaç var. İşte bu süper çevreye neden olan bu akım kaynağının olduğu yer. Şu düğümde Kirchhoff akım yasasını yazarsak buraya gelen I4'tür. Kirchhoff akım yasası I4 gelen bu düğüme. Bu düğümü terk eden akımlar ise I3 ve 4 mA'dir. Eşittir I3 artı 4 mA. Öyleyse I4'ü de yerine yazdığımızda ne olacaktır? Bilinmeyen sayımız azalacaktır. Dolayısıyla da çözüm mümkün hale gelecektir. I4'ü yerine yazdığımızda bilinmeyen sayısı sadece I1 ve I3 olacak. Dolayısıyla I1 ve I3 olduğu için bilinmeyen sayıları azaldığı için iki bilinmeyen denklem çözümünü rahatlıkla yapabiliriz. Çünkü elimizde iki bilinmeyenli iki tane denklem var. Dolayısıyla çözüm de mümkün olacaktır. Aksi takdirde bunu yazmazsak mümkün olamaz. Dolayısıyla bu iki ifadeyi düzenlediğimizde çevre 1 iki bilinmeyenli bir denklem haline dönüşecektir. Süper çevre denklemi de iki bilinmeyenli bir çevre haline dönüşecektir. Normalde 4 çevre 4 bilinmeyen denklem oluştururken bu bağımsız iki tane kaynağın sayesinde iki tane çevre denklemi indirgenmiş oldu. Dolayısıyla iki bilinmeyen denklem çözümüne döner. Bu denklem çözüldüğünde I1 akımı 4.55 mA, I3 akımı ise eksi 0.364 mA çıkacaktır. I3 akımını şu ifadede yerine yazarsak I4 akımı eşittir 4 eksi 0.364 mA, o da 3.64 mA civarında bir değer yapacaktır. I4 akımı da tamamdır. Evet, 3.64 mA. Dönelim sorulan akım I0'a. I0 akımı neresi? Buradan geçen akımdı. I0'dan hangi akımlar geçiyor? I2 çevredeki ve 4. çevrede olan I4 akımı birbirine zıt olduğu için gerçek akım yönü büyük olandan, yani I4'ten I2 çıkarılarak I4 yönü verilir. Dolayısıyla gerçek akım yönü I4 eksi I2'dir. Büyük olan akımdan küçük olanı çıkararak büyük olanın yönünü verir. Demek ki ölçülen yönde gerçek yönle aynıymış. I0 ölçülen akım yönüyle 1 kilo ohm'dan geçen akım yönü gerçek akım yönü aynı çıktı. Dolayısıyla I4 eksi I2'den 1.64 miliamper elde ederiz. Evet, cevabımız I0 1.64 miliamperdir.